Sel bölgesinde onlarca helikopter hiç durmadan çalıştı sayın seyirciler. Mahsur kalanları kurtarma çalışmaları da sabaha kadar sürdü. Binaların, evlerin çatılarında saatlerce mahsur kalanlar helikopterlerle kurtarıldılar. Nefes kesen o anlarda kameralara yansıdı tabii.
Çatılardan teker teker alındılar. Helikopterlere işte böyle çekildiler. Film sahnelerini aratmayan kurtarma operasyonları kameralara işte böyle yansıdı. Sinop ve Kastamonu'da selin ardından can pazarı yaşandı. Yüzlerce kişi evlerinde mahsur kalmıştı. Gece boyu süren kurtarma operasyonları günün ilk ışıklarıyla da devam etti. Çatılarda yardım bekleyen vatandaşların imdadına kurtarma ekipleri yetişti. Çatıya çıkıp beyaz bir örtüyle yardım isteyen ailenin ardından başka bir ailenin çatıdan kurtarılma anları da filmleri aratmadı. Yaşlı bir kadın ve ailesi evlerinin çatısında kurtarılmayı bekliyordu. Helikopter çatının üzerine geldi. Arama kurtarma ekibi halatla çatıya indi. Yaşlı kadın Mehmetçik'le birlikte helikoptere sağ salim işte böyle çekildi. Yaşlı kadının yüzüne yansıyan korku her şeyi anlatmaya yetiyordu aslında. Vatandaşlar saatlerce çatılarda bekledi. O çaresiz bekleyiş helikopterlerin yetişmesiyle son buldu.
Gece 1.30'dan çıktık dışarı. Evet.
Bugün helikopter aldı. Geceyi dışarıda geçirdik. Bugün helikopter aldı.
Babaçay köyünde yaşayan Ün çifti de geceyi çatıda geçirdi ve sabah saatlerinde helikopterle kurtarıldılar. Büyük korku yaşayan çift gözyaşlarını tutamadı.
Bir şey anlayamadık ki birdenbire bastırdı, her şeyi aldı getirdi. Ne malımız kaldı ne mülkümüz, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Bir vatandaş da eşi ve çocuğuna kavuşmak için tam 15 saat bekledi. Ahmet Bideci helikopterin getirdiği kızına kavuştuğunda bir an olsun kucağından indirmedi. Babaçay köyünden helikopterle tahliye edilenler ilçe merkezine getirildi. Vatandaşlar yakınlarına sarılıp gözyaşı döktü. Ayancık Devlet Hastanesi'ndeki hastaların tahliyesi de gece boyu devam etti. Araçlarla, ambulanslarla güvenli bölgeye getirilen hastalar helikopterlerle Sinop Devlet Hastanesi'ne nakledildi. Sağlık çalışanları yaşlı ve yürüyemeyecek durumda olan hastaları helikopterlere kucaklarında taşıdı.